Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 2-3 player games oynayacağız. 3 kişi. Şimdi random'a basacağız, gidiyoruz. Ve güzel. Oo, yeni.
Gidiyoruz kıyamete.
Bu arada bekleyin arkadaşlar, bir misafirimiz var, hemen geliyoruz.
Ne bu?
Merhaba arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik. Yusuf atıyor ilk önce bu oyunu. Yusuf hadi şu tarafa doğru. Niye oraya attın?
Tekte sokacağım.
Yok artık.
Oğlum o bu tekte sokma zaten.
Tekte sokma. Sen sokamazsın ama. Sen sokamazsın.
Neyi sokamıyorsun?
<laughs> Ya Muhammed mal mısın?
Neyi sokuyorsun?
Dokunmatiğini bak.
Oğlum sen kullanmayı bilmiyorsun.
Bak şu an altı göstermek istiyorum.
Hadi. Hadi.
Dur.
Yusuf sen şu anda çok şanslısın. <laughs>
Ya abi şansını.
Buraya bak. Şu köşeye ben gelirsem tam almasın onun. Tam önüne getirdi ya.
Oğlum şuradan sektirip gidersin.
Oğlum ben mi birinci oldum lan?
Şu anda ben ikinci olurum atsam ama.
Evet.
Aa, süperime dikkat edemedim.
Kanka buradan atarsın.
Atamaz, yok.
Atamam.
Atar atar.
Atarım. Atamam.
Atamaz. İmkansız lan.
Atmazsı da var.
Dedim ben sana.
Abi Ömer soktu.
Ben şu anda çok... Ben soktum arkadaşlar.
Benim sayemde soktu bu arada artık.
Ama süperime dikkat etmezsem sokamayabilirim.
Her türlü sokuyorsun. No! No!
Arkadaşlar.
No!
Gitmedi.
Yalnız bir şey fark ettiniz mi? Ben tekte attım şansa bala.
No!
Oğlum o çok çok kolaydı. Muhammed! Muhammed!
Oğlum benimki şuradaydı.
Ne yapayım? Ne yapayım? Evet arkadaşlar, Muhammed üçüncü, ben ikinciyim, Yusuf birinci.
Yo sonuncu. Bir dakika, burada oyunda bir hile var. Sen dördüncüyü kullanırken ben dördüncüyü kullanmıyorum.
Oğlum ben attım, senin atmana gerek yok sen.
Kanka oyundan çıktım.
Ne? Ne oldu?
Aa, oyundan attı. Ha tamam, devam et.
Oyundan
Olsun, ben puanımı aldım.
Ben de puanımı aldım. Başlayacağım.
Yalnız benim o bedava.
Oo işte bu çok güzel. 12'de durdurmaya çalışacağız herhalde.
Bu ne lan?
Ne bileyim ben. Bu oyunu ben bir kere oynadım. 1.40'da durdurdum lan. Kim kazandı lan? 1.40'da durdurdum.
Bu kazan. Lan ben hiçbir şey anlamadım.
Lan! 6 6 7 mi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha, ben ne bir şey anlamadım bu oyunda, ne bu?
Ben bir şey anlamadım vallahi.
Ben anladım.
Ben niye sonuncu oldum?
Ya şansa bala yapıyor diyor ki ben onu. Yusuf'u almamız lazım Ömer. Yusuf'a rush yap. En çok puan o çünkü.
Bana ne? Gelene sıkarım vallahi.
Sık, biz de uzaktan tararız.
Gel gel. Tamam.
Ben kırıyorum Ömer duvarları.
Sen kır duvarları ama bak sana sakın bana sakın sıkma.
Bak sıkmam söz.
Aa yanlışlıkla gitti lan. Hacer teyzeciğim video çekiyor. Aa! Hacer teyze bir dursa video çekiyorum ben. O değil mi? Evet doğru. Bu arada arkadaşlar bugün pazar.
Yok biz de cumartesi sanıyorduk.
Oyun oynuyor oğlum.
Cumartesi demek pazar demek.
Çok doğru bir şey. Ben okullar tatil. Ama yanımdakiler gidiyor. Yo Yusuf. Muhammed 4'e gidiyor.
Ben 4'e gidiyorum.
Gidecek. Ben 5'e gidiyorum, ben gitmeyeceğim. Muhammed sattım Muhammed'e.
Ben hiç gitmiyorum okula.
Muhammed'i sattım. Aynı Brawl Stars'taki gibi. Muhammed'i rushladım.
Aynen. Aynen rushladığı zaman da yenilen Ömer.
Huu. Tamam hallettim. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben Muhammed'i sattım.
İşte ne kadar...
Evet arkadaşlar.
Oğlum ben bu oyunda çok iyiydim lan.
Lan ben kendim mavi sandım. Arkadaşlar ben gittim. Çok hızlanmış bu arada. <laughs> Yusuf kaç. O büyüdü. Büyüdükçe büyüdür. Uf, birbirinize diyeceksiniz. Lan Muhammed kuyruğunu daha fazla uzatırsan Yusuf'u alırsın. <laughs> Yusuf kendin ölüme gittin ya. Ne? Muhammed bu oyunda birinci oldu. Ben kendim mavi sandığım için oynayamadım. En düşük şu anda Muhammed.
Hayır. En yükseğiniz benim.
Ve şu anda... Aa, hayır Yusuf Muhammed.
Hayır ben.
Bu son oyun herhalde.
Aa, benim en sevdiğim. Ömer'le biz bunda rekor kırmıştık.
Aynen. Lan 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 ben kendimi yeşil sandım, az daha yanıyordum. Biz maviye kadar geldik buraya Muhammed'le.
Evet.
Gene gelir miyiz Muhammed? Şu anda Yusuf en şanssızı.
Geliriz herhalde. Yo, en şanslısı.
<laughs> Hayır oğlum biz bir yere dokunmuyoruz, Yusuf çırpınıyor. Kim yandı? Yusuf, Muhammed niye yandı? Nereye gidecektik? Yusuf sakın yanma, vallahi küserim. Hadi gel maviye kadar gidelim.
Hadi gidelim.
Puh ya.
O gidek diyor, kendi ölüyor arkadaşlar.
Abicim ya.
Böyle bir noob görmedik.
7.
Ömer'le Yusuf kazandı, Yusuf kazandı.
Şu anda ben Muhammed'le aynı puanım.
Yok 9.
Bitti bitti.
Yok daha yok son aynen. Aynen.
Yusuf kazandı ben dedim.
Yok ben kazandım lan.
Aynen.
Evet.
İçine de Ronaldinho yapacağız arkadaşlar.
Ev nerede? Gençler ev nerede?
Böyle biraz sonra geliyor arkadaşlar, bekleyin. Ah burada.
Hı.
Şimdi tekrardan kupa dur.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama. Ya bir durun.
3. Bu sefer ne oynayalım?
Bu sefer tank kupası.
Tank mı? Aynen arkadaşlar.
Bir herkes bu tankta iyi olduğu için.
İnşallah. Hayır ya. Ya abi bu ne
Benim
Kendi adınıza konuşun lan, ben değilim.
ya? Evet arkadaşlar hiç sevmedim. Mermili. Hadi be.
mermili.
Oo Yusuf'ta yer çekimi var.
Oha.
Mermi çekmiyor Yusuf. Yusuf niye mermi çekmiyorsun?
Yusuf Ömer'i
Kanka mı?
Hadi ya.
alak, Ömer'i alak, Ömer'i alak.
Tamam.
Bakın ben ne olacağım şimdi. Yusuf kimi alacağınız şimdi? He? Hayır Muhammed. Mermiye kafa attım. İki mermi boş.
Acaba kalkanın içinde oldu.
Acaba kalkan içinde değil miydim ben? O sıkıntı. Muhammed. Oo! Lan alev topu atacağım.
Alev topu da aynı vuruyor. Sanki farklı.
Hayır oğlum. Böyle vuruyor. Sınırsız vuruyor.
Hayır. O hayır öyle ama sınırsız vuruyor da.
Vuruyor ama geçiyor sonradan. Arkadaşlar ilk oyunun galibi benim. İki oyun kaldı. Üç oyun oynuyoruz.
Abi ben bu oyunu oynayamıyorum ki ya.
Ben de bilmiyorum. Ben biraz oynayayım ama. İyi oynarım ben.
Muhammed boş yere sıktın. Muhammed'e gittim.
Abi benim dokunmatiğini başlayacağım şimdi tabletinin ha. Ben oynamıyorum.
<laughs>
Adama sıkmaya çalışıyorum dokunmatik.
Yusuf ne haber? Muhammed telefonuna sarıldı arkadaşlar.
İyiyim kanka.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Yusuf ben ikinciyim, Yusuf birinci, Muhammed üçüncü.
Yiyeceğim ha şimdi.
Muhammed senin YouTube hesabın var mı? Yusuf.
Tamam anne.
Evet arkadaşlar son haritamızda oynayacağız. Burada da drop var mı ki?
Yok burada drop.
Evet Muhammed gitti yine. Muhammed
Yok yok ben buna yükleyeceğim. Bundan ayarladım.
şanssızlık. Yusuf az daha vuruyordu. Ya. Lan Muhammed'in ölü tankını kim vurdu ya?
Sen.
Oraya kim koydu? Yusuf uzakta.
Koruyamadım.
Şu anda arkadaşlarım Yusuf 1, 2, Muhammed en şanssızı ve Yusuf'la ben puan...
Oğlum bu herkes şahit benim dokunmatiğim şey olmaz.
Tamam bir de ben yapayım. Gel.
Şimdi Muhammed yapıyor.
Gel. Ya tamam salın bana kırmızıyı.
Gel o zaman.
Yusuf.
Gel buraya. Gel bir de ben yeşil oynayayım.
Yusuf. Ben bak şimdi.
Evet arkadaşlar ben de yeşilim. Ben şu anda yeşilim, Yusuf mavi.
Ben...
Tam istediğinizi yapın artık.
Tamam. 3 player.
Ah!
Ne oldu?
Oğlum normal oynuyor. Ha tamam.
Tamam random diyek. Oo, yeni oyun unicorn.
Ben onu bak.
Bu da yeni.
Abi ilk de yarış olmaz ama ya.
Ne yarışı?
Yarış değil.
Ha.
Oo, bu oyun ne? Siz biliyorsunuz mu? Siz oynadınız bir oyunu.
Evet ben biliyoruz.
Ömer'inki kazandı.
Ben kaybettim oğlum.
40-40.
40 ne alaka?
Çantırka.
Ya arkadaşlar ben bu oyunu hiç anlamadım ya.
Kanka bir dakika, ikimiz de şimdi 2 puan mı alacağız?
Evet.
<laughs>
Winner winner chicken winner winner winner. Hatırladım mı Ömer chicken?
Aynen çık winner. İşte bu Ninja Go.
Aha lan Ömer.
Ninja.
Ben vurdum.
Kim kesti?
Ben vurdum.
Yusuf.
İşte bu oyunun benim pro. Yusuf manyak, Yusuf yenildi. Benimki 100, ben tam 100 dedim. Muhammed %97, Yusuf %0.
Ninja.
Ninja Go.
Ninja go.
Ninja Go. Go go go. Go go go.
Ninja go.
Uf var ya Yusuf Muhammed'in az. Yusuf gitti.
Kendim.
Ve Muhammed'le ben 2 oldum. İşte Yusuf yine 0.
Ya.
What? %80. Muhammed 7 farkla yendim Muhammed'i. Ve çıkı winner. Şimdi tek çıkı winner.
2 puan alıyorsun.
Muhammed hani dokunmatiği güzel bozuktu.
3. Ben de 3 olacağım.
3. Ben 4.
Sen de 2. Sen öyle
Tamam ben o zaman 3 3 3 puan aldı diye 3 geldi.
3. <laughs> İşte bilardo bu oyunu.
Al işte.
Oha şansa gel. Şansa gel. Şansa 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 gel. Muhammed. Şans benim yanımda. Şans benim.
Bana gelene bak. Şuradaydı, şuradaydı, şuradaydı. Ömer'e gelen dip dibeydi.
<laughs>
İkisini birden mi sokuyor?
Uuu, o da girseydi ya. Ne güzel bal olurdu.
Atamazsın inşallah.
Alıyor atarım. Çok rahat girdi o.
İnşallah atamazsın. Amin. Bedduam tutar.
Bak Muhammed atamayacak hiç.
İnşallah atamazsın.
Oo, benim bedduam yine tuttu, yine tuttu.
Senin bekliyorum.
Sıra bende.
Evet, sıra bende lan.
Hayır bende.
Bakacağız.
Bende oğlum bildiğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Muhammed hiç atamazsan var ya.
Yok ben bunu.
Atama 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 atma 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 atma.
Yok ben bu eli kaybettim.
Atma.
Oh, <laughs> Muhammed. Oy! Bu benim şansım.
Bir de ben hepsini tekte atıyormuşum bu elde.
Yok atamazsın.
Atabilirim.
Biraz ben tek attım da bilmiyorum. Benimki biraz zor.
Şimdi sıra bende.
Muhammed ne oldu?
Ben zaten oğlum şurayı ayarlayacağım. Benim daha bir hakkım daha var.
Yusuf hadi. Ya oha şunun şansa gel ya.
Ben 3 hakkımı kullandım. Ben 3 hakkımı kullandım. Ne ara lan?
Yusuf <laughs> bu elde 3 tane atıyor musun peş peşe?
Yusuf. Ömer kazandı böyle. Diyeyim ben size.
Atabilirsem atarım.
Atar Ömer.
Atamazsa da atamaz.
Ömer onu soksana. Onu beyazı sokunca ne olacak acaba? Bir deneyek mi?
Bilmiyorum ki denerim. Ama bak oyun.
Dene hadi kendinle denesen.
Tamam.
Sen denesene Muhammed.
Niye deneyeyim?
Dene.
Çok merak ettim.
Denesene oğlum şu arkaya sok.
Sokacağım işte, bir dur.
Oğlum arkaya soksana daha.
Şuna dene.
Oğlum onu sokmak için elinden geleni yapıyor işte bak dedim.
Bak bak girdi.
Bak girdi şu anda.
Girmez o.
Girdi girdi bak şimdi girdi.
Şu an girdi bak, şu anda girdi bak.
Şu an girdi.
Şu an girdi oğlum işte ya.
<laughs> Yusuf'un 3 tane var.
Büyük bir şey oldu.
Yusuf o girmez. Ben dedim.
Yap.
Oo, Yusuf'un direkt önünde tam. Yusuf öbür el attı.
Değişiyor ki.
Hayır değişmiyor. Aynı yerde.
Nereye soksam ne olur?
Bir dur bir dene. Oha!
Oha! Muhammed bana boşuna attı. Sen de yapacaksın.
Çok iyi. Öyle bir şey yok.
Atacaksın.
Yok.
Bir git ya.
Atmayacak.
Bir de tam burada doğacağım.
Atmayacağım. O tam çok güzel. Çok güzel.
Tamam Muhammed attın o.
Yok atamam. İmkansız. İmkansız.
<laughs> İmkansız. Yok ha.
İmkanlı.
İmkanlı.
Onu ben kaçırmayacaktım var ya bilerek.
İmkanlı. Aa bana niye ikinci hak verdi? Ha attım diye.
Vallahi bu manyak ha.
Evet tontiş.
Tontiş diyor. Kendisi tontiş.
Bebe 28 kilo aç. Oo tamam bu iş bende, tamam bu iş bende.
Tamam tamam bende.
Bende bu iş.
Bak benim dümdüz Ömer.
Daha ben varım ulan nereye?
Hadi.
Ama vuramıyorum.
3 tanesi var daha ben varım diyor ya.
Kim?
<laughs> Onun 3 tane sokması lazım.
Yusuf. Tamam.
Yeter artık lan.
Yok oğlum. <laughs> Oo üçgen oldu. Ya yana gelsin. Of ya.
Sıra oldu bildi.
Bak Muhammed burada, seninki burada, Yusuf'unki gözüküyor.
Evet öyle.
Atayım ben.
At.
Atarım adam.
Atamazsın.
Olmayın ya.
Bitireyim mi?
Bitirme.
Arkadaşlar bitiriyorum inşallah. İnşallah.
Video bitir. <laughs>
Bitiremeyeceksin inşallah inşallah inşallah.
Ya.
Bu ne abi ya? Mesafeye bak.
Mesafe mük.
Yok girmez.
Mesafe mük.
Girmez o.
Girmez.
Girer.
<laughs> Muhammed'in hayattaki şansı.
Hayat bir kere bile yüzüme gülmedi be aga.
Gülmedi be.
Yusuf üçünü birden sokarsan ben bir şey bilmiyorum.
Benim de gülmedi be.
<laughs> Muhammed üçünü birden sokarsan dedim Yusuf'a. Üçünü bir o üçgen yaptı lan bebe.
<laughs> Evet.
Yusuf'u Ömer'in bir tane kaldı hala sokamadı.
Of var ya Muhammed, orada senin sözünü dinlemeyip şu beyazı deliğe sokmaya çalışmayacaktım var ya.
Attı tamam.
Atamadı.
Of ya.
Benimkiyle aynı yerde gibi oldu.
Hayır bak seninki burada.
Tam işte topu da aynı yerde. Tam salın adamınıza. Hadi bak. Bu ne? Sen neredesin Ömer?
Oğlum bağırmayın ya.
<laughs> Muhammed.
Girmiyor girmiyor.
<laughs> Muhammed'in hayattaki şansı. Abi gir ya.
Bak kardeşim benim topumu elleşmeyin. Sizin bak güzel bir yerden at da topu.
Oğlum şuradan atsana. Bekle ben Yusuf'u bir kere atacağım.
Hayır yapma.
Hayır.
Atayım mı? Bak atayım.
Hayır atma.
Emin misin?
Ya eminim. Abi Ömer benim hakkımı kullandı.
Ömer sen de kullanacaksın.
Tamam sen benim kolumu al. Sen de benimkini kullan.
Aynen kullanacağım.
Yanlışlıkla ben seni atayım dedim, atacaktım. Kullan. Oğlum ben seninkini boş yere atmadım. Bu girse var ya.
Ne gülerdim be. Oha tam önüme düştü.
Yusuf da.
Belanı.
<laughs>
Okuyayım belanı. Çaprazlama mı atayım?
Atsana.
Atamaz.
Atamaz, yok girmez o.
Ömer benim hakkımı kullandı.
Oğlum ben de senin, sen de benimkini kullandın.
E sen de onunkini.
Hiç bu sayılmıyor. Bende sıra.
Abi kim şanslı?
Sen öyle san.
Kimse o şanslı.
Ben şanslıyım. Şu anda ben çok şanslıyım. Ama benim şansım gitti.
Oğlum 6 eldir oynuyoruz ha.
Yo hayır, benim topum burada, benim geldiği yere bak ya.
Oğlum rahat.
Lan Yusuf benim şeyimi engelledi.
Yo engellemiyor, çarpmıyor sana.
Oh.
Atar ki Ömer, seker şuraya gelir.
Yok gitmez o.
Abi Ömer ben nasıl atayım şimdi?
Bu ne 6. 7. oldu. 7. oldu ya.
Atarsın.
Atamaz.
Atar,
Atamam.
Atamaz abicim.
atar, atar.
Lan attı bebe. Atarsa var. Atamazsa ben bir şey bilmiyorum.
Atar, atar, atar.
Atamam.
Oğlum rahat atar.
Attı.
7 oldum. 7 elde bitirdim sonunda.
Tamam. Muhammed birinci. Ben ikinci olurum ben.
Aynen. Siz devam edin.
Ben ikinci olacağım. Ben ikinci oldum. Daha da fazla erkek. Yuu, ben şu anda ben de ikinciyim çünkü tam çap, tam düzümde. Muhammed sana gelmeye şans bana geldi. Muhammed kapat.
Nasıl açıldıysa.
Aa, atamadım.
Ömer gerçekten ikiniz de noobsunuz.
Atamadım.
Ben de noob oldum da son anda attım.
O da benim...
Kendisini unuttum.
Aha bir tane atıyorum.
Atarsın. Muhammed sesini kıs. Attı. Muhammed attı Yusuf. Ben geride kaldım.
Ömer her türlü attın.
Ben her türlü atamadım şu anda.
Ha bir tane daha atıyor doğru.
Atamadım yok. Attım mı? Yok. Atamadım. Ya başlayacağım şimdi bana verdiğin şeye ya.
Atabilirsin. Atabilirsin, çaprazlama at.
Nereye atabilirim?
Çaprazlama at. Oradan seksin şuraya girer.
Of attım. Sonunda ya. 9. da attım ha.
Ben bunun sesi niye kısılmıyor?
Muhammed kapat. Kapat.
Allah Allah.
Kapat. Abicim Yusuf sende, ben atacağım Yusuf'un yerine bir kere.
Hayır.
Ya sana ne karış?
Oğlum attım al. Yusuf'un yerine bir kere attım ve ben attım arkadaşlar. Yusuf buradan atabilirsin. Ya da ben atayım istersen. Ben Bilordo prosuyum.
Şimdi var ya berabere kalıyorsunuz atarsa.
Oh. Kafam acıdı.
Allah bir kere, hayat bir kere yüzüme göndü Ömer.
Muhammed birinci, ben ikinciyim, Yusuf üçüncü.
Kardeşim ben burada oynamayı biliyorum. Ben kırmızıyım hep.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Muhammed'le benim aramda bir puan var.
Bir puan mı?
Aa, bu yeni oyun.
Bu ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. <laughs> Muhammed onun eşini bul. Eşi bulma oyuncu.
Şu an bu.
Sıra bende. Muhammed sıra sende.
Kırmızı sıfır.
Lan sen benim hakkımı kullandın.
Hayır siz. Vallahi mı?
Vallahi sen benim hakkımı kullandın.
İyi tamam sen de benimkini kullan.
Oho bu ne ya?
Bir de buluyor musun?
Yok. Ben oyunu bırakırım. Sıra bende Muhammed. Yok lan bende.
Ya abi sıra bende diyorsun sonra ben oynuyorum.
Hadi. Ben de açacağım. Ben açacağım. Sen birinin birincisini açtın. Bilerek. Ben şu anda bir tane buldum
Teşekkürler.
Ya Ömer.
ya. Oyna Yusuf.
Tamam ben oynadım ben.
Oyna oyna.
Oyna bir daha oynayayım, bir daha atıyorum.
Hayır mavide.
Uf. Buldum. Ben bir yaptım Muhammed. Lan. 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 Oo, yok ya. Sofyan Feghouli ben buldum. Yok o değil. Ben buldum.
Ya benimkinden gördü.
Tamam. Lan. Arkadaşlar yanlış yere değilim. <laughs> Ya Muhammed ne yapıyorsun ya?
Ya Ömer şansa bak.
Ya oğlum ah.
Kim elledi?
Sen elledin.
Ya saymıyorum ben ya.
Oğlum.
Tamam tamam benimkini de boşalt söz.
Tamam.
Ömer işaretleme onu, işaretleme.
Onu işaretlemeyeceğim.
İşaretleme, hile olmasın.
Puh ya. Yusuf, Muhammed.
Ben benimkini kullanayım, onu salmıyorum.
Muhammed salla. Ta şuralardan salla, şuralardan.
Bak şuraya salladım, şuraya salladım.
Tamam.
Oha salladım tuttu.
Oğlum orada olduğunu biliyordum.
Vallahi bilmiyordum.
Yusuf salla. Tamam ben buldum. Ben buldum.
Hayır.
Yusuf'ta sıra.
Al. Al. Tamam bu bitti.
Ya. Hadi.
Çocuk 3 puan oldu.
Al. Al.
Aa!
Çocuk 3 puan. 5'ti.
Al al.
Lan!
Al al.
Puh, kafanı attı bebe.
Al. Bunu da.
Aa, buldum, ben buldum.
Buldum ben bitirdim oyunu galiba.
Ben bitirdim. Yusuf 5 oldu ha.
Aa ben bunun nerede olduğunu biliyorum.
Allah.
Az önce ben açtım.
Puh. Ben bir tane <laughs> Muhammed 3, ben 2. Oo tamam. Muhammed 4, 5.
5-5.
Tamam. 5-5 ve ben gittim arada. Arkadaşlar Muhammed birinci oldu. Yok, son bir oyunumuz var. Son bir oyunumuz var arkadaşlar. Aynen dedim ben size, son bir oyunumuz var.
Ya abi.
Lan.
Bak gördün mü Ömer? Seninkine giriyor o çocuk.
Yo.
Abi.
Lan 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 ben yeşil. Ben kendimi hep turuncu sanıyorum var ya.
Abi Ömer.
<laughs> Lan bir git lan. Ya Yusuf yüzünden ya.
Bana ne, ben bilmem kardeşim.
Muhammed beni niye çekiyor? Arkadaşlar.
Yusuf Ömer'e hile yaptırdı.
La oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum.
Sen de onunkini kontrol ediyorsun.
Lan mal mısın ya?
Abi şuna bak.
La bir sal.
Ya arkadaşlar bu ne ya?
Arkadaşlar.
Yemin ediyorum ya. Yusuf yüzünden ya. Arkadaşlar bitti. Videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Bitirelim.
Bitirmeyek lan, birazcık daha oynayalım.
Tamam, son el oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer kendi oyunlarımızı seçeceğiz, haberiniz olsun. Muhammed kendi kafasına göre oyun oynuyor TikTok'tan.
Ben kaleci.
450 param var arkadaşlar. Diyeceğim de 450. Evet arkadaşlar, son elimizi oynuyoruz.
Ana.
Tamam, herkes son bir kere bir tane seçecek.
Tamam siz seçin benim yerime.
Yusuf dur, ben bunu seçtim. Dık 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 Abdurrahman.
Alttan üstten de gıdık gıdık.
Sağdan soldan dık dık.
O seçmeliyi ben bulacağım. Ha dur, benim oyunum. Ömer seçmeliyi yap, seçmeli.
Ömer o oyunda iyiydi, onu seçmiyor.
Ben bunu seçeceğim diyeceğim de. Yeni oyun. Ben bu uzay şeyi seç. Aa, Yusuf seçmeyi seçti. Ben kırmızıyım.
Ben yeşilim.
Yok. Tamam dur bekle, ben yeşilim.
Bu ne, bekleyin.
Evet arkadaşlar, Yusuf en arkada başladı ve benim dokunmatiğim tıkındık. Evet arkadaşlar, turboyu açtı.
Alttan üstten dık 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 dık. Yandan soldan.
Yandan soldan <laughs> değil, yandan. Sağdan soldan dık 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 dık. Abdurrahman dık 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 dık. Sağdan soldan dık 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 dık. Dık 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 dık. Daha dık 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 dık.
Daha ne dık dık ya?
La sal lan. La bir salın la. Oha. Turbo. Turbo. Oy. Ne?
Arkadaşlar Ömer'in annesi.
Arkadaşlar ben bir öne geçmişim fıstık.
Fıstık canım.
Güzel arkadaşlar, bu arada onu ağzımdan yaptım bu arada.
Aha.
Ben bunu nasıl 18.50 diyor ya. Ben yapacağım. 18.50 Yusuf 23 saniyede durdurdu.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
4 saniyede yaptım. 4 saniyede yaptım arkadaşlar.
<laughs> Ben kazandım.
En pronuz benim arkadaşlar.
Oğlum ben bir anda.
Muhammed hayır. Oğlum kameran çevrik değil kamera. Oha!
Arkadaşlar basıyorum basıyorum.
Gözümü kap. Herkes aynı.
O 0 0 0 arkadaşlar.
Herkes kazandı.
Oo, hepimiz winner'ız. <laughs>
Hepimiz o zaman 2 alıyoruz.
Evet, ben 6'yım.
Nasıl koyuyorum gençler?
Anne geç. Aa, uzay savaşı.
Oha ben tekim.
Uzay savaşı Muhammed ama büyüksün ha.
Ben arkadaşlar
Yusuf ben forvetim. Lan tut adamsın. Ben de geçti. Arkadaşlar en sevdiğim oyun budur. Futbol. Bir de futbol oyunu vardır 2-3 4 Player Games'da. Yusuf sen bir sen ooo gole gel.
oğlum ikinizsiniz.
Ne yapayım, sen de ayı kadar varsın.
Kaçma güzel.
Lan.
Biri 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 birileri var.
Ne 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 ne.
Yüreğimin içinde.
Yusuf Muhammed hiç gol yemek bence. Yusuf.
Nasıl yemez?
Muhammed hiç gol yemedi.
Yemeği yiyeceksiniz.
Yemedi.
İki kişi, biriniz arkada biriniz önde. Bana da iki tane verin.
Kaçma güzel. Biri biri biri.
Biri biri Muhammed yap. Gol oldu sandım var ya.
Ne oldu?
Topu hızlandırarak yeme. Heh. Lan lan oynamadı, basamadı.
Kanka ben burada durayım, sen burada dur.
Tamam aynen, çok güzel bir taktik bence bu. Kupu. Kupa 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 kupa. Az daha yiyordum arkadaşlar. Uuu adamsın, kalecimiz Neuer kalede.
Aynen aynen, kalede Noel.
<laughs> Arkadaşlar uuu gole gel.
Bu çocuklar gerçekten iki kişiler beni yendiler diye seviniyorlar.
Arkadaşlar ben şu anda 9'um.
Ben de 81'im.
<laughs> Aa, bana gel.
Aha benim. Oha benim.
Ya oha Yusuf'a geldi lan direkt.
Lak lak.
Dur ben yapıyorum, sen mi? Ben.
Yeşil.
Lah lah. Yok girmedi. Lak lak. Muhammed ben şey oldum.
Ya lak lak yaptı adam.
Lak lak.
Vak vak.
Ömer buldu. Unuttun mu? Ne yapıyorsun Ömer? Çocuğun sırasını oynadı.
Bak basmadım, Yusuf bastı oraya, yemin ederim. Ben basmadım, Allah'tan basmadım.
Aynen aynen.
Yusuf yanlış bildin.
Yanlış bildim.
Pikachu.
Çu çu çu.
Pikachu ya. Orayı bulamadım ki ben. Muhammed bas. Ben dur, sende mi bende mi?
Ben buldum.
Ha.
Ben de.
<laughs> Muhammed sende, bende.
Sen de, sen de, sen de.
Evet, işte bu.
Çalıcı.
Bu. Bu kafadan attım tutsaydı var ya. Yok Muhammed aynı. Sen de.
Çalmalar.
2-1-1 ben yeniyorum.
Çalıyorlar.
Ben yeniyorum.
Hepsi çalıcı.
Ya da ben yeniyorum ama. Ben kafadan atacağım var ya. Oha.
Kafadan atacağım diyor çocuk.
Arkadaşlar ya hayır.
Bende sıra gençler.
Muhammed çalışıcısın. Bize bir de çalışıcı diyorsun sen. Muhammed.
Ne oldu?
Muhammed.
Ben buldum, benim o. Bu. Ana. Ah, tamam. Korktum bir an.
Ömer kazandı bu el.
Oo.
Hep çalıyor.
Arkadaşlar bunu bilmiyorum ya. Bilmediğim yerden geldi soru.
Bilmediğim yerden gel. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bilmediği yerden geldi sıra.
Sıra bende. Laspa.
Ben 5-2'yim kardeşim, ben rahatım.
Haşpa.
5-3.
Kla.
<laughs> Yusuf Kla.
<laughs> Ömer salaklık yaptı.
Ya of Muhammed ya.
Lan şuradaki, lan şuradaki, şuradaki.
Of. Tamam kopya ver teşekkürler. Lan. Arkadaşlar 7-3 fark açtım hepsine. Muhammed en düşüğü.
Ben oynamıyorum ki.
Yallah cinler yallah. Muhammed vazgeçti. <laughs> Bu son elimiz zaten arkadaşlar.
Bana.
Tam 25 dakika olmuş şu an.
Sarıl bana.
Hadi son.
Buradasın.
Oha! Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Birazdan bir video daha çekelim.
Bugünlük bu kadardı. Bugün birazdan video gelmez ya. Yarın belki başka bir gün gelirdi ya da gelir.
Gelir gelir. Çekeriz yarın.
Çekeriz.
Çekeriz yarın yollarız.
Yarın oynarız. Yarın okulumuz da yok. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Okulumuz var.
Muhammed'in okulu var ama o da sabahçı. Saat 1'de çekeriz belki. Uzun zamandır video çekmiyorum. Özür dilerim. Özür dilerim. Bayağı bir özür dilerim.
Niye?
Bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ve video da gelecek.